Selam arkadaşlar. Gurbette Hobi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere İsveç yavrularımız artık büyüdü. Ana kucağından kafese geçirdik. Onu göstermek istedim. Sevdiler de yerlerini. Hiç şey yapmadılar. Mutlular. Şu anda yem yiyorlar. Şuraya da biraz şey yaptık. Öbürlerine alışma süresi diye biraz tel yaptım. Şöyle bir iki hafta sonra da alabiliriz bunu. Üstüne de ağ çektik. Çünkü burada büyük kargalar var arkadaşlar. Kargalar yavrulara saldırıyor. Geçen bir hafta önce dışarı çıkarmıştık. Yavruyu ayaklarının altından kurtardık. Yani boş bırakmaya gelmiyor. O yüzden her ihtimale karşı böyle file çektik. Başka? Bu da tavuklarımız.
Çekemem.
Bu oğlumuz çok akıllı.
Şey gibi önü şey açılmış.
Evet, ısı içinde şey yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Böyle buraya bir strafor ya da sünger koyup üstüne bizim bir eski şeyimiz var, koltuk takımı. Onun kılıfını çakacağız. O zaman bu taraftan esen rüzgardan önlemiş olacağız. Zaten yanları, şu üstü yanları kapalı. Orada yatacaklar.
Bir sonraki.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Böyle videoların devamını görebilmek için. Beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.